Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim. Bugün yine güzel bir modelle şöyle sizlerleyim. Ve bu güzel modeli nasıl kurulumunu nasıl yaptım, modeli nasıl ördüm sizlerle birlikte sizlere anlatacağım ve sizlerle birlikte öreceğiz inşallah. Evet, şöyle alt zinciri çekildikten sonra şöyle göstereyim. Alta altı zincir, şöyle dört tane zinciri atlayıp arada zincir çekip kurulumu ondan ibaret ve bunu anlatıyorum size. altı zincir çekildi ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de başlıyoruz. iki üç dört dört tane kenar trabzanı işledik. Şimdi bir iki üç şöyle battık. bir iki üç ve doladım tığımı. Şu altı tane bakın trabzan var burada ve kenarına bir iki zincir, iki zincir, iki trabzan işledim, doladım ve bir iki atladım, üçüncüye battım. bir iki bir iki üç zincir ve şöyle battım. iki üç zincir ve tekrar şöyle kenara geldim. bir iki trabzan, bir iki zincir, bir iki atladım, üçüncüye battım. bir iki bir iki üç battım. bir iki üç doladım. bir iki trabzan, iki zincir, bir, iki atladım. iki tane boşluk bırakıyoruz ve iki tane de trabzan işliyoruz. bir, iki, üç. Şöyle battık. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki trabzan, bir, iki zincir ve iki tane atladık ve kenara geldik. Şöyle çevirdim. Bakın şöyle şöyle bir zincir, iki trabzan ve boşluk bıraktığım yere de tekrar bir, iki trabzan, dört trabzan, beş, altı ve bir, iki, üç, dört tane batılması gerekiyor zincirle birlikte. Şimdi dört olduğu için burayı tekrar şu kısmı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincir. Siz ipine ipinize uygun olarak beş de çekebilirsiniz. Benim ipim biraz kalın olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört. Doladım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört ve kenar işliyoruz şu anda. iki, üç, dört. Çevirdim. Tekrar bakın şöyle. Şurası, burasını işledik, burayı işledik, tekrar burayı. Bakın bir sıra böyle, bir sıra böyle. Şöyle. Burası da dört tane, bir, iki, üç, dört tane olduktan sonra tekrar şöyle zincir çekip yenisi başlanıyor. dört, bir, iki, şöyle bakın zincir battık. Bu zincire bir, iki, yani dört sıra örmemiz gerekiyor. bir, iki. Şimdi ikili trabzan yapacağız. iki, bakın iki. Şurayı nasıl anlatmıştım? Aynı şurası da öyle. bir, iki. Bakın şöyle. Şurası dört sıra. bir, iki, üç, dört. Bu da bir sıra dolgu, bir sıra boşluk bırakılıyor. bir, iki. bir, iki.
bir, iki, bir, iki, bir, iki ve aynen bir sıra dolgu, bir sıra boşluk. Bu da dört tane zincir. bir, iki, şöyle bakın, şurası bir, iki, üç, dört. Zincir batmasından dört tane olacak. Bundan da bir sıra dolgu, bir sıra boşluk bırakılacak. İki tane şöyle. Evet, kapatmasını da tekrar anlatayım. Çevirdim. iki. Evet, bakın ortası bir, iki, bir, iki, bir, iki ve şöyle batıyoruz. Bakın bir, iki ve kenar. Evet, bu sıramız son. Dediğim gibi bundan dört tane, bir, iki ve sona geldik.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani dolgular altı tane olacak. bir, iki, üç, dört. Evet değerli takipçilerim, benim modelim bakın çıktı. Harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Bu modelden neler yapabilirsiniz? Bu modelden yelek, süveter, hırka istediğinizi örebilirsiniz değerli takipçilerim. Harika bir model. Kolay, çabuk ilerleyen bir model. Evet. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.